Konuşalım efendim. Ya, sınavdan önce soru vermiyoruz. Sınavdan önce soru vermiyoruz. Gelin böyle şu gençlere soralım. Ya bugün hep yaşlılarla konuştuk, bir de gençlerle konuşalım ya.
Ne zaman girelim?
He? Bir hafta içinde. Takip et oradan, tamam. Buyurun.
YouTube'a gir ama.
Siz gelmiyorsunuz, ben geleyim o zaman. Evet, evet. Siz niye kaçtınız? Gençler, delikanlılar, siz ne? Bura, ne demek bura? Türk değil misin sen?
Burada yaşamıyorum ama.
Nerede yaşıyorsun?
Avrupa'da yaşıyorum.
Tamam işte, tam biz gurbetçi arıyoruz. Gel gel gel. Gel şöyle gel, İstanbul hatırası çekeceğiz. Gel gel bak Galata Kulesi, İstanbul hatırası çekeceğiz. Murat. Gel. Nereden geliyoruz?
Şimdi İmamoğlu'dan
He? Fransa'dan. Aa, Fransa'da hayat nasıl?
Hayat iyi devam ediyor.
İyi.
Güzel.
Güzel mi?
Yani,
Ama Fransa'da sürünüyoruz diyen gurbetçiler var.
abi çalışınırsan sürülmez.
Çalışırsan. Çalışmayan herkes orada da sürünür, burada da sürünür yani.
Aynen öyle. Doğru öyle.
Çalışmayan bir insanın sürünmesi normal değil mi?
Normal.
Biz çalışanları soruyoruz abi.
He?
Çalışanları soruyoruz.
Nerede çalışırsan çalış sürünmezsin abi.
Sürünmezsin değil mi?
Yani.
Çok doğru söylüyorsun. İşte bu söze ben...
İşte.
Paslanmaz abi işte.
Çalışan demir paslanmaz.
Demir paslanmaz abi.
Siz ne diyorsunuz? Siz de mi Fransa'dan?
Ben de Fransa'da. Bu komşum olur.
Komşusunuz böyle.
Biz Almanya'dan, biz kardeşiz.
Siz Almanya'dan. Almanya nasıl?
Berbat.
Berbat. Nasıl berbat?
Evet. Almanya'nın ekonomisi bir zaman iyiydi de şimdi bayağı bir kötü oldu.
Nasıl kötü mesela? Bir örnek verir misiniz?
Ya Almanya'nın devleti bizi insan yerine koymuyor daha fazla.
Bizi derken gurbetçileri mi, kendi vatanı?
Ya yok kimseyi, kendi vatandaşını da, kendi vatandaşını da.
Kendi vatandaşı dahil.
Ne yapıyorlar? Daha fazla İsrail'e, Ukrayna'ya destek oluyorlar.
Hı.
O yüzden kendi milletini şu an bırakmış bir durumda.
Siz kaç yıldır oradasınız?
Ben orada doğdum.
Orada doğdun. Nasıl, kendi durumlarınız nasıl sizin orada?
İyi Allah'a şükür.
Sıkıntı, ekonomik anlamda bir sıkıntı yaşıyor musunuz yani?
Sıkıntı yok. Ya, ekonomik anlamda şöyle, çalışırsan bunların da dediği gibi sıkıntı yaşamazsın.
Çalışıyorsan sıkıntı yaşamazsın. Biz de diyoruz ki Türkiye'de çalışanlar sıkıntı yaşıyor. Çalışmayan herkes sıkıntı, yani çalışmayan herkes sıkıntı çeker yani.
Ya bizim orada da var öyle durum ama ya bizim orada da var tabii öyle durum.
Hı.
Ya bazı aileler oluyor mesela çalışıyorlar.
Şimdi ben işin doğrusunu sizden öğrenmek istiyorum. Almanya'dan gelen bir kısım gurbetçilerimiz siz burada bizden iyisiniz diyorlar. Türkiye'de bizden iyisiniz diyorlar. Biz orada çok kötüyüz diyorlar.
Ama bak şöyle bir şey anlatayım.
Çalışanlar söylüyor bunu. Hı.
Mesela Almanya'da aylık bir maaş alıyorsun.
Hı. Tamam.
Paran ayın ortasında bitti mi?
Hı.
Bittiyse dışarıya kimse çıkmaz. Ama burada öyle değil. Burada 30 gün boyunca herkes dışarıda geziyor. Kafelere gidiyorsun, kafelere gidiyorsun, her yer dolu.
Gezmesinler mi? O her ülkenin bir kültür şeyi var. Yani bir alışkanlığı var.
Ama insanların parası olmasa girme.
Mesela Avrupa gibi ben de yurt dışında kaldım. Japonya'da kaldım. Akşam belli bir saatten sonra dışarılarda insan göremez. Yani.
Burası öyle değil ama.
Ama burada gece 12, 1, 2'ye kadar
Ama bu insanlar cebinde para var ki çıkıyorlar.
işte bu insanların hepsi paralı mı dolaşıyor? Bak şimdi çocuğumla geldim dedi, duydunuz mu?
Ya neyle dolaşıyorlar?
He?
Duymadık.
Baktım dedi 380 lira dedi tavuk yiyemedim dedi yani. Gelmiş ama çocuğuna bir yemek ısmarlayamamış. Siz mesela Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz? Hadi orayı sorduk.
Fazla bir bilgim olmadığı için ama
Yakınlarından burada yok mu akrabaların?
Pahalılık var, o doğru abi.
Pahalılık var mı?
Yani var.
Var.
Yani şimdi hayat pahalı.
Var.
Ama ona göre de maaş alanlar var. Şimdi sen diyeceğin asgari ücret olmuş şu para şu para.
Hı.
Ama dünyanın hiçbir yerinde asgari ücretinden geçinemezsin ki zaten.
Hı.
Bu Almanya'da da geçinemezsin, Fransa'da da geçinemezsin, Türkiye'de de geçinemezsin.
Doğru, doğru. Aynen sana katılıyorum. Almanya'da asgari ücretli çalışan oranı kaç, Türkiye'de kaç?
Bilmiyorum vallahi.
He, işte onları bileceksin, anladın mı?
Şey, bilmiyorum vallahi. Kaç sen biliyordur.
Asgari ücret demek ilk işe giriş parası demek.
Tamamdır.
Eğer %3, %5 bu parayla çalışıyorsa asgari ücret konu bile olmaz.
Aynen.
Ama ülkenin yarısı asgari ücretle çalışıyorsa o zaman konuşulması gereken bir konu olur mu sence?
Olur.
He?
Olabilir.
Mesela iki çocuklu bir baba düşün.
Hı hı.
Asgari ücretle çalışıyor.
Tamam.
17.002 lira daha yansımadı maaşlara, yansıyacak.
Tamam.
Kiralar 15.000 lira. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani yetmez abi.
Türkiye'nin ekonomisini söyledim ben şimdi sana.
Tamam aynı. Şimdi ben aynı Avrupa'dayım. Mesela asgari ücret 1200 euro.
Evet.
Kira kaç para veriyorsunuz?
Orada saat ücreti olduğunu biliyorum ben. 12 euro diye.
Hı? Hı hı. 12 o 11 11.
Fransa'da mı 12 euro, 1200 lira?
41.
He?
Almanya'da şu an 12.41'e çıktı.
12.41 değil mi? Evet.
Hı-hı.
Yani saat ücreti yani. Saat ücreti.
Saat ücreti.
Peki siz Türkiye'deki ekonomiyi sordum ya. Mesela buradaki fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii euroya vurarsak bizim için daha uyguna geliyor ama buradaki insanlar için bilmiyorum.
Hayır, sizin için uyguna geliyor da fiyatlar nasıl? Mesela şöyle söyleyeyim. Ne zaman geldiniz buraya şimdi?
Ne zaman geldik? Pazartesi.
Kaç gün oldu?
Pazar günü gel.
Pazar.
Pazar günü geldiniz. Daha evvelki gelişiniz ne zaman?
Ben geçen hafta da buradaydım.
Yani bir hafta içinde ikinci kez mi gelişiniz?
Evet.
He, döndünüz, bir hafta sonra tekrar mı geri geldiniz?
Evet.
Bu sene başka geldiniz mi? Ya 2013'te.
Yok. 2000 kaç?
13'te. Şimdi 2014'e girdik ya daha yeni.
2023. 2023 2023 11.
Pardon 2023 pardon.
ayda gelmiştim en son buraya.
11. ayda, ondan evvel
2022.
2022. 2023'te bir defa mı geldiniz?
Evet.
Bir defa geldiniz. Ama geçen hafta iki defa geldiniz. Ya Almanya'da da ekonomi çok kötüymüş arkadaşlar.
Ya işlerimiz ol. Düğün alışveriş.
Eğer Almanya'da ekonomi iyi olsaydı bu her ay gelirdi buraya ya.
Abi bak sana şöyle anlat. Bak sana şöyle anlatayım.
Demek ne kadar kötü ya Almanya'da ekonomi.
Evleniyorlar.
He he. Bir dakika. He he he.
Bak şimdi durumları hani nasıl sana şöyle anlatayım.
He.
İstesek hani bu alışverişi düğün alışverişi yapıyorlar. Fransa'da da Almanya'da da yapardık. Ama orası çok pahalı.
Niye buraya geldiler alışveriş yapmaya? Orası mı?
Evet.
Orası çok pahalı.
Orada bir gelinlik fiyatına burada 3 tane gelinlik alırsın.
Diyorsun.
Evet.
Hmm.
Ama öyle bir şansları var işte. Buradaki mesela evlenemeyen, şimdi evlenmek isteyen böyle gençler görüyoruz. Buradaki gençler cebindeki parayı alıp hangi ülkeye gelinlik almaya gidecekler? Hani siz Fransa'dan Türkiye'ye gelinlik almaya geldiniz, öyle mi?
Gidemez abi. En uygunu. Aynen öyle. Ucuz diye.
Peki bir Türk delikanlı evlenecek, gelinlik almaya cebindeki parayla hangi ülkeye gitsin tavsiye verir misiniz?
Tamam da cebindeki parayla niye başka ülkeye gitsin ki burada uygunsa?
Sen niye buraya geldin almaya işte?
Burada uygun diye.
<laughs> Biz de onu soruyoruz işte.
<laughs> Tamam.
Ne güzel söylüyorsun bak yani. Sen buraya geldin de buradaki delikanlı evlenmek istiyor ama gelinlik pahalı.
Bana uygun geliyor burada. Tamam.
Sen euro bozdurduğun için. Şimdi sen 1000 euro bozdurdun.
Aynen bana.
Aldın mı 33 lirayı cebine koydun mu? He?
Aynen öyle. Öyle oldu.
2000 euroyu bozdurdun, 66 lirayı koydun mu cebine?
Aynen koydum.
Sen aldın gelinliği. Şimdi bu adam gelinlik alacak.
Ama
Hangi ülkeye gitmeyi tavsiye edersin? Mesela Bangladeş'e gitse alabilir.
aynen olabilir.
Ama Bangladeş'e nasıl gidecek işte?
Uçarak gidecek artık nasıl gidiyorsa.
He? Şu uçak parası yeter mi?
<laughs>
He? Sen ne zaman geldin en son?
Aynı geldik biz de.
Hı?
Pazar günü geldik. Sizi de yazın gelmiştim ben.
Bir de yazın geldin.
Aynen.
İki defa geldin yani.
İki defa aynen.
Ya ama demek ekonomi kötü. Eğer ekonomi kötü olmasa sen 4-5 defa gelirdin buraya. Uçak 2,5 saat ya.
Orada. Aa, oradan mı 4-5 defa?
Tabii.
Nasıl geleyim abi, iş güç var.
İş güç var da.
Ekonomi bile iyi olsa <laughs> nasıl geleyim ben 4-5 kere?
Ya yani iş güç. He?
4-5 kere gelemem ben.
Gelemez misin?
Aynen. Param bile olsa gelemem.
İşte diyorum ki ekonomi kötü olduğu için iki defa gelebiliyorsun senede.
Abi ekonomi kötü değil ama bazısına kötü bazısına iyi.
Hmm. Yok, senin adaletli olduğunu düşünüyorum da ben böyle bir şey yapıyorum yani.
Ne ya, tamam aynen.
Araştırma yapıyorum yani.
<laughs>
Böyle kazıyorum ki.
Ayhan abi, şu ülkenin başına gelenler hangi ülkenin başına geldi de ekonomi tamam sıkıntılar var.
Hı.
Darbeyi yaşadık, depremler oldu, seller oldu.
Hı. Hep bunlardan.
Almanya'da oldu mu bunlar ya?
Hep bunlardan değil mi? Doğru.
Almanya'da ne oldu ya?
Doğru. Almanya'da ne oldu değil mi?
Onlar zaten
Doğru.
Abi bir şey olmaz.
40 yıl önce gelişmiş ülke. Biz daha 20 seneden beri bu iktidarla gelişiyoruz ya.
Hı. Ya buraya gel, buraya, buraya. Uzaktan konuşma. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Bu iktidarla gelişiyoruz biz kardeşim.
Gel tokat atmayacağım, tokat atmayacağım. Gel buraya. Gel buraya, tokat atmayacağım.
<laughs> Ya biz yanlış Tayyip Erdoğan döneminde gelişmeye başladık.
Hı.
Bazı şeylerde.
O önce değil.
Tamam, pahalılık, ekonomik sıkıntı var. Bu bir gerçek.
Hı.
Ama yapılanlar da var. Ama bu Almanya'dakiler şimdi bunlar 40 yıl önce araba yaparken sen bu ülkede ne yapmışlar? Arabayı üretmişler. Sen ne yaptın ha?
Ya sen evli misin, bekar mısın?
Bekarım ben.
Bekarsın. Kaç yaşındasın?
He.
Kaç?
34.
34 yaşındasın.
Ha.
Evlenmeyi düşünüyor musun? Sorularımdan gidelim.
İnşallah nasip kısmet abi.
He? Abi nasip kısmet de evli. Sen düşünüyor musun? Öyle bir düşünce var mı?
Düşünüyorum. Düşünüyorum. Ben evlenirim istediğim zaman.
He? Bu adam Fransa'dan gelinlik almaya geldi. Yarın öbür gün senin gelinliğe ihtiyacın olsa sen nereden alacaksın bana?
Buradan alacağım.
He?
Nereden alacağım? Buradan alacağım.
Abi burada paran yetmiyor. O adamın orada bak Fransa'da adamın parası yetmemiş, Türkiye'ye gelinlik almaya gelmiş.
Nasıl yetmiyor? Yeter. Benim yeter. Benim yetiyor. Allah'a şükürler olsun yetiyor benim.
He? Yetiyor mu? İyi, böyle devam et sen.
Şükür.
Tamam.
Allah'a şükür yetiyor.
Evet, tamam. Gel abi seninle inkılap edelim.
Allah'a şükür.
Gel abi.
Allah'a şükür yetiyor.
Yetiyor mu?
Yetiyor bu kadar.
Peki. Tamam.
Yetiyor diyoruz ha.
Peki.
Türkiye'de gelir adaleti var mı?
He?
Türkiye gelir dağılımında bir adalet var mı?
Ya adalet.
He? He.
Şimdi onu bilmiyorum ben.
Hı?
Adaleti bilmiyorum.
Bilmiyorsun. O zaman öğreneceksin.
Ama ülkeye Allah'ın adaleti lazım, bu kadar.
Allah'ın adaleti.
Başka bir şey değil.
Peki kullara Allah yetki vermemiş mi yani? İnsanlara adil olun dememiş mi? Yöneticilere, idarecilere.
Ülkenin düzelmesi için Allah'ın adaleti lazım.
Allah'ın Kur'an'da yöneticilere, efendim yönettiğiniz insanlara adil olun demiş mi dememiş mi? Sen Kur'an'a göre mi yaşıyorsun? He? Gel bakayım buraya, gel bir imtihan edeyim seni, gel. Gel bir imtihan. Gel bir imtihan edeyim seni, gel.